Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market beş Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Alpina Beyaz Ankastre set geliyor. üç parçadan oluşuyor. altı bin liradan satılacak. Filtre kahve makinesi bin beş yüz lira. Homend tekli otomatik Türk kahvesi makinesi dokuz yüz lira. Tost makinesi bin altı yüz lira. Salça et kıyma makinesi bin yüz lira. Rüya saklama kabı çeşitleri: küçük boy olanı altmış lira, orta boy olanı yetmiş lira, derin küçük boy olanı yetmiş lira, figürlü pipet altmış lira, lüks desenli pipetli bardak iki yüz elli lira, kumsal vakumlu saklama kabı derin büyük seksen lira, hamur leğeni iki yüz lira, hamur leğeni sekiz litre yüz elli lira, Rüya dikdörtgen X large saklama kabı yüz doksan dokuz lira, mikrofiber el mopu yüz altmış dokuz lira, P V C masa örtüsü yüz çarpı yüz kırk santim olanı yetmiş beş lira, yüz kırk çarpı yüz kırk santim olanı seksen beş lira, parmak buzluk yirmi beş lira, yumurtalık üç katlı yüz yirmi dokuz lira, granit görünümlü tava set yirmi santim ve yirmi altı santimden oluşuyor, üç yüz kırk dokuz lira. Granit görünümlü tava set on sekiz santim, yirmi iki santim, yirmi altı santim beş yüz lira. Granit görünümlü tava set yirmi dört santim tava, yirmi santim sahandan oluşuyor, üç yüz kırk dokuz lira. Sote tava üç yüz doksan dokuz, granit görünümlü sahan set üç yüz kırk dokuz, kavurma sacı üç yüz yetmiş dokuz lira. Wok tava iki yüz elli dokuz lira. Emaye kızartma tavası yirmi altı santim iki yüz yirmi dokuz lira. Kilitli cam saklama kabı büyük boy seksen lira, küçük boy yetmiş lira. Kilitli cam saklama kabı yüz dokuz lira. Flexi otuz beş litre sepet yüz doksan dokuz lira. Bambu kesme tahtası yüz lira.
P L S saplı çelik kasap bıçağı elli dokuz doksan beş. P L S saplı çelik kasap bıçağı kırk beş lira. Satır yüz kırk dokuz lira. Bıçak bileyici yüz lira. Balta iki yüz lira. X-Large kamp sandalyesi altı yüz lira. Plaj sandalyesi iki yüz yetmiş lira. Plaj sandalyesi desenli üç yüz lira. Cibenlikli hamak dört yüz lira. Katlanır kamp ve piknik masası yedi yüz lira. Termos piknik çantası yüz otuz lira. Kamp sandalyesi iki yüz yetmiş lira. Kamp sandalyesi desenli üç yüz lira. Çocuk kamp sandalyesi iki yüz elli lira. Piknik seti otuz iki parça yüz elli lira. Kamp termos yirmi litre sekiz yüz lira. Termos çanta desenli iki yüz lira. Sandalye minderi arkalıklı seksen lira. Çok amaçlı piknik örtüsü kırk lira. Büyük ızgara teli seksen lira. Bavul içi organizer set üçlü yüz kırk lira. Lüks mangal iki yüz elli lira. Lüks mangal büyük boy üç yüz elli lira. Büyük boy valiz dokuz yüz, orta boy valiz sekiz yüz, kabin boy valiz altı yüz elli lira. dört kişilik kamp çadırı sekiz yüz lira. Uyku tulumu beş yüz lira. Avenli çift kişilik yatak yedi yüz, tek kişilik yatak beş yüz lira. Silikon çok amaçlı çanta yüz otuz lira. Pompa seksen lira. Clear şampuan yüz yirmi dokuz, erkek deodorant yüz kırk dokuz lira. Kadın deodorant yüz yirmi dokuz, vücut spreyi altmış beş lira. Sera ürünlerinde yüzde yirmi indirim var. Kilitli poşet on dokuz, büyük boy çöp torbası on dokuz, battal boy çöp torbası otuz yedi, streç film yetmiş, buzdolabı poşeti on yedi, hazır kesilmiş pişirme kağıdı otuz beş lira.
Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı kırklı iki yüz yirmi beş lira. Solo bambu katkılı kağıt havlu on altılı yüz kırk dokuz lira. Finish Ultimate Tablet üç yüz yirmi dokuz, Mintax cam bezi yirmi beş lira. Mintax ahşap temizleyici otuz bir, Mintax sihirli sünger sekiz lira. Mintax sirkeli genel temizleyici otuz üç, cam temizleyici yirmi altı, mutfak banyo temizleyici otuz beş lira. Perosmatik on kilogram toz deterjan iki yüz doksan beş lira. Mis tam yağlı süzme beyaz peynir beş yüz gram elli sekiz, Mis tam yağlı taze beyaz peynir yedi yüz elli gram doksan dokuz lira. Mis labne elli üç, Mis tam yağlı inek peyniri seksen lira. Anadolu Mutfağı iri salamura tuz yirmi dört, Anadolu Mutfağı kırmızı pul biber elli beş, Anadolu Mutfağı baldo pirinç iki buçuk kilogram yüz kırk iki lira. Mis yağlı yoğurt iki kilogram elli dokuz, Carmen koronatlı fındık kreması elli dokuz, Lio siyah zeytin yüz on dokuz, Lio yeşil zeytin seksen lira. Uno geleneksel lavaş altmış, Uno Anadolu çok tahıllı tava ekmeği otuz sekiz lira. Süper Fresh Pizza Tost Klasik Cheddarlı otuz dokuz, Beşler Aytaç ısıl işlem çatal sucuk yüz doksan dört, Kartodor Klasik dondurma yüz on dört, Kartodor Selection dondurma yüz yirmi dört lira. Şef Franzi acı sos yetmiş beş, Piyale makarna sosu altmış beş lira. Karman sütlü matlen çikolata seksen, Carmen spesiyal çikolata seksen lira. Karman bütün fındıklı sütlü çikolata seksen, Karman çikolatin sütlü çikolata seksen lira. Karman bütün fındıklı çikolata kristal kutu seksen sekiz, Carmen bitter çikolatalı badem draje kırk üç lira. Ülker buklet matlen çikolata yüz kırk, Ülker buklet krema dolgulu çikolata yüz lira. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata yüz yetmiş dokuz, Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata yüz kırk lira.
Ülker Senfoni fındık kremalı çikolata yüz dokuz, Ülker Çikolatin sütlü çikolata yüz kırk lira. Kahve Dünyası Gofrik yüz otuz beş, Kahve Dünyası Lavi yüz on dokuz lira. Ülker Mini All Star altmış dokuz, Ülker Albeni Coco Star Mini yüz dokuz lira. Nestle Damak Mini seksen beş, Elvan Fondante yüz, Eti Mozaik desenli çikolata yüz lira. Nave cevizli baklava altı yüz gram doksan dokuz lira. Doğanay şalgam suyu yirmi iki, Çamlıca gazoz dörtlü paket yetmiş sekiz, Kola Turka iki buçuk litre otuz sekiz lira. Beypazarı maden suyu altılı yirmi yedi lira. Fuistis şeftali mango ananas karpuz bir buçuk litre otuz üç lira. Kasada süper indirim. Nescafe Klasik ekonomik paket yüz otuz dokuz, Süper Fresh ton balığı üçlü set doksan dokuz, Burn enerji içeceği seksen, Ülker Çiziviç altılı paket elli lira. Mintax losyon bulaşık deterjanı otuz dokuz lira. Ülker Çokomel seksen beş, Ülker Bonbon lokumcuk çeşitleri altmış dört lira. Tayaş şekerleme çeşitleri otuz beş, Şahane bonbon yirmi sekiz, Şahane karışık meyveli mini bonbon kırk üç lira. Tariş zeytin çiçeği incir kolonyası altmış, Ebru limon kolonyası altmış üç, Solo peçete elli, Rebul kolonya çeşitleri yirmi yedi lira. Taşkale Antep fıstıklı bademli fındıklı lokum altmış beş, Lokum aşkı fındıklı sarma lokum yüz lira.